Ahmet.
Tokatla şunu.
Toprak verin, toprak verin, çıkarın.
Aa.
Oğlum sabahtan beri creeper geldi, karga geldi, hepsi siz miydiniz lan?
Ha. Ya Pive bu ağlamadı bir türlü değil mi?
Oğlum beni ağlatamazsınız.
Vallahi ya istediğimiz
<laughs>
Emirhan ne diyor la bu?
Arkadaşlar o zaman biliyorsunuz uzun süredir Ahmet yüzünü göstermiyor ve bende Ahmet'in yüzü var arkadaşlar.
Ne?
Evet, yanlış duymadınız.
Lan!
Ahmet hadi bakalım insanlar.
Hayır, hayır. Emirhan bak bir daha videona gelmem lan senin, yemin ederim
<laughs>
Bir dakika Pive.
göstersen. Oğlum.
İnsanlar bakalım senin gerçek yüzünü öğrenince ne tepki verecekler ve benden öğrenecekler.
Oğlum ne diyorsun?
Senden değil, kışkırtma. Hadi bakalım kışkırtma.
Oğlum bak. Vallahi bak konuşmam seninle.
Aa, işte ister konuş ister konuşma. Arkadaşlar o zaman Ahmet'in yüzünü <laughs> Dur dur, sakin ol sakin ol.
Oğlum ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu planda yoktu, bir anda gelişti.
Oğlum bak öldürürüm seni bak.
Ahmet'in yüzünü gösteriyorum ve 3 2 1.
Oğlum. Seni var ya. Seni öldüreceğim oğlum. Lan gerizekalı ben boşuna mı sak?
Ve Ahmet'in yüzünü gösteriyorum arkadaşlar.
Aptal. Lan gerizekalı ben senin kafanı ya.
Görmüş olduğunuz gibi ekranda göz...
Oğlum sakin sakin.
Oğlum. Gerizekalı mısın sen?
Lan sen...
Bak onu kaldır ekrandan bak seni var ya. Ya oğlum.
He? Ne oluyor?
Emirhan bak.
Evet arkadaşlar Ahmet ne oldu? Bak yüzünü görüyor şu an izleyiciler.
Ya oğlum öldürürüm seni.
Şu anda görüyor.
Bak bak ben boşuna mı sakladım lan o kadar?
Tabi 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 tabi. A a a a a ö ö ö ö ö ö.
Oğlum yeter. Yeter. Lan gidin.
O ne? Oha. Oh.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika.
Böyle <laughs> bunu beklemiyordum lan.
Oğlum vallahi arkadaşlar bir dakika. Oğlum çok mu ileri gittik bir dakika lan, maymun fotoğrafı koydum lan.
Ahmet'e yüzünü koymadım arkadaşlar, bir dakika. Şu maymunu da kaldır artık.
Oğlum ben şokum şu an.
Oğlum.
Bu ne?
Ne dedi o? Bir şey bir şey gidin mi dedi? <laughs> Ulan <laughs> işte arkadaşlar kışkırtma böyle yapılır.
Evet, evet.
Vallahi çok güzel oldu. Biz Ahmet'in gönlünü bir şekilde alırız ya da bu videoyu izleyince öğrenecek zaten. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Emirhan Çetin kanalına şuradan ulaşıp abone olabilirsiniz. Vallahi ben